Merhaba sevgili arkadaşlar, Bizim Okul Eğitim Kanalı'ndan herkese sevgiler, saygılar. 8. sınıf seçmeli dersler, çevre eğitimi ve iklim değişikliği dersi. İlk sorumuz, küresel ısınma ne demektir? Küresel ısınma, atmosferdeki ve okyanuslardaki ortalama sıcaklığın zamanla artmasıdır. Sera gazları atmosferdeki ısıyı tutarak gezegenin ısınmasına ve iklim değişikliğine neden olur. 2. Küresel iklim değişikliğinin doğrudan ya da dolaylı olarak neden olduğu afetler nelerdir? Ekstrem hava olayları yani şiddetli fırtına, kasırga, aşırı yağışlar, kuraklıklar, sıcak dalgalar ve orman yangınları, sel ve taşkınlar, deniz seviyesinde yükselmeler, kuraklık ve su kıtlığı, toprak erozyonu ve çölleşme, salgın hastalıklar. 3. İklim değişikliğinin Türkiye'ye etkileri neler olabilir? Sıcaklık artışı ve kuraklık, su kaynaklarının azalması, tarım alanlarının azalması ve verimliliğin düşmesi, orman yangınlarının artması, bitki ve hayvan türlerinin göç etmesi, deniz seviyesinin yükselmesi, fırtına ve sel riskleri, sağlık sorunları. 4. Türkiye'de iklim değişikliği ile mücadeleye yönelik ulusal ve uluslararası çalışmalar nelerdir? Ulusal çalışmalar, Ulusal İklim Değişikliği Stratejisi ve Eylem Planı, Yeşil Ekonomi Eylem Planı, Ulusal Biyoçeşitlilik Stratejisi ve Eylem Planı, Uluslararası çalışmalar, Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi, Paris Antlaşması, İklim Finansmanı ve Teknoloji Transferi. 5. İklim değişikliğinin etkilerini azaltmaya yönelik önlemlere örnekler verelim. Yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanımına öncelik vermek, ormanları korumak ve yeni ağaçlandırma çalışmaları yapmak, su kaynaklarını verimli kullanarak kuraklık ve su israfını azaltmak, enerji tasarrufu cihazların kullanımını teşvik etmek, iklim değişikliğine dayanıklı tarım ürünlerini teşvik etmek. 6. Su kaynaklarını dikkatli ve bilinçli kullanmak neden önemlidir? Evet, dünyadaki tatlı su miktarı sınırlıdır ve suya olan ihtiyaç sürekli artmaktadır. Tüm canlıların yaşamını sürdürebilmesi için su vazgeçilmezdir. Su kaynaklarını hoyratça kullanmak, gelecek nesillerin hayatını tehlikeye atmaktır. Su, doğal dengenin korunması ve biyoçeşitliliği için gereklidir. Su, kıtlık yaşama olasılığını düşürür. 7. Geri dönüşüm nedir? Geri dönüştürülen maddelere örnekler yazalım.
Geri dönüşüm, kullanım dışı kalan atık malzemelerin çeşitli yöntemlerle ham madde olarak tekrar üretim süreçlerine kazandırılmasıdır. Geri dönüştürülebilen maddelere örnekler: kağıt ve kartonlar. Bunlar gazete, dergi, karton kutular, defterler, kağıt ambalajlar olabilir. Cam malzemeler, yani içecek şişeleri, kavanozlar, cam gıda kapları. Metal malzemeler, alüminyum içecek kutuları, konserve kutuları, metal kapaklar, demir ve çelik ürünleri. Plastik malzemelerde ise pet şişeler, plastik ambalajlar, deterjan ve şampuan şişeleri. 8. Atık malzemelerin yararlanarak nasıl bir ileri dönüşüm ürünü tasarlayabilirsiniz? Burada geri dönüşümlü duvar süsü olabilir. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.